Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın izniyle Riyazü's Salihin kitabının 14. dersini işleyeceğiz. Konumuz tövbedir ve tövbe ile ilgili son hadisleri ne yapacağız? Okuyacağız. Ve an Ebi Nüceyd'in, Ebi Nüceyd'den rivayet edilmiş. Bidammin nuni, nunun daması yani nu ve fethel cimi, cimin fethesi yani Nüceyd. İmran ibn Hüseyin el-Huzai radıyallahu anhuma nedir diyor? İmran, Hüseyin'in oğlu İmran'dır. Huzai'dir. Yani Huzza kabilesine mensuptur. Demek ki bu sahabenin ismi neymiş? İmran bin Hüseyin'dir. Huzza kabilesine nedir? Mensuptur. Ve künyesi nedir? Ebu Nüceyd'dir. Ve şöyle ondan şu aktarılmış. Enne imra'aten min Cuheynete etet Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ve hiye hubla mine zina. Diyor ki Cuheynet kabilesinden bir kadın Peygamber Efendimiz'e ne yaptı? Geldi ve o kadın diyor ve hiye o kadın hubla mine zina, zinadan ne yapılmıştı? Yani zina edip hamile kalmıştı. Yani zina edip hamile kalan bir kadın diyor, Cuheyn kabilesinden bir kadın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne yaptı? Geldi. Fekalet dedi ki o kadın, ya Resulallah esabtu hadden, yani cezayı, haddi gerektirecek bir suç işledim. Faqimhu aleyye, o cezayı bana ne yap? Uygula. Yani demek ki kadın zina ediyor ve bu zinadan dolayı pişmanlık duyup bizzat gelip Peygamber Efendimizin yanına bu suçunu ne yapıyor? İtiraf ediyor. Ve diyor ki ve zinanın da tabii ki de bir cezası var, bir haddi var. Nedir? İşte gelip günahını, suçunu itiraf edip ve o cezanın kendisinin üzerine tatbik edilmesini ne yapıyor? Peygamber Efendimiz'den istiyor. Feda'a Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem veliyyeha, diyor Allah'ın peygamberi yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun velisini ne yaptı? Çağırttı. Yani artık velisi babası olabilir, dedesi olabilir. Yani babası sağsa babasıdır. Babası değilse dedesi varsa dedesi. O da yoksa artık kardeşleri, erkek kardeşi olabilir, amcası olabilir. Yani artık velisi kimse. Diyor ki Allah'ın Resulü onun velisini ne yaptı? Çağırttı. Fakale dedi ki ahsin ileyha, ona iyi davran. Bak velisini çağırtıp her ne kadar bu suçu işlemişse bile diyor ki ne yap? Ona ne yap? İyi davran. Feize veda'at fe'tini biha. Diyor ki ne zaman doğum yaparsa, doğum yaptığında onu bana ne yap? Getir.
Fe'emere biha nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Fefeale yaptı. Yani nedir? Kadın doğum yaptı. Yaptıktan sonra bu kadını ne yaptı? Velisi Peygamber Efendimiz'e getirdi. Diyor ki fe'emere biha nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem feşüddet aleyha thiyabuha. Diyor ki Allah'ın peygamberi, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor o kadın için elbisesinin sıkı bir şekilde bağlatılmasını ne yaptı? Emretti. Sümme sonra emere biha ferucime. Sonra onun recmedilmesini ne yaptı? Emir verdi. Yani sonra demek ki recmedildiğine göre demek ki evli bir kadınmış. Ve ne yapmış? Zina etmiş. Tabii ki de büyük bir günah işlemiş. Büyük günah işlemesine rağmen gelip bizzat kendisi ne yapıyor? İtiraf ediyor ve bu cezanın kendisinin üzerine tatbik edilmesini Peygamber Efendimiz'e ne yapıyor? İstiyor. Tabii ki de Peygamber Efendimiz onu ne yapmıyor? Onu dışlamıyor ve velisini çağırdığında da velisine ne buyuruyor, ne emrediyor? Diyor ki ona iyi davran. Tabii ki de had cezası Allah'ın cezası olduğu için, yani Allah'ın koymuş olduğu bir ceza olduğundan dolayı onun yapılması nedir? Hukuki olarak onun yapılması gereklidir. Ve diyor ki onun recmedilmesini ne yaptı? Emretti. Sümme sale aleyha. Ve bizzat daha sonra diyor bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını ne yaptı? Kıldırttı. Yani cenaze namazını ne yaptı? Kıldı. Fekale lehu Ömer diyor Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'e dedi ki tusalli aleyha ya Resulallahi ve kad zenet. Ey Resulallah, ey Allah'ın elçisi, o kadın zina etmişken sen onun üzerine ne yapıyorsun? Cenaze namazını kılıyorsun. Yani onun namazını ne yapıyorsun? Kılıyorsun. Şimdi büyük bir günah işlemiş. Bizzat Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Onun cenaze namazının üzerinde ne yapıyor? Cenaze namazını kılıyor. Hazreti Ömer bu duruma şaşırıyor ve diyor ki bu zina etmiş. Nasıl olur dese ne yaparsın? Üzerinde onun cenaze namazını ne yaparsın? Kılarsan. Kale Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki lakat tâbe tevbeten. Diyor o kadın öyle bir tövbe etti ki, dedi o kadın öyle bir tövbe etti ki lev kusimet beyne seb'ine min ehlil medineti, Medine halkın diyor 70 kişi, yani 70 tane Medine halkı arasında diyor o tövbe paylaştırılırsa levesiathum, hepsine nedir? Yeterli olur. Yani onların af olunması için olur, yeterli olur. Yani diyor ki kadın öyle bir tövbe etti ki ve bu tövbesi diyor 70 kişi Medine halkı arasında paylaştırılsa onların kurtuluşu için nedir? Yeterli olur. Ve şöyle buyuruyor: وَهَلْ وَجَدْتَ أَفْضَلَ مِنْ اَنْ جَادَتْ بِنَفْسِهَا لِلّٰهِ azze ve celle.
Diyor ki Allah için kendi nefsini, kendi canını feda etmekten daha üstün bir şey bilir misin? Yani bulur musun? Yani ve hel vecette, bulur musun? Yani bu efdale min en cadet bi nefsiha lillahi, işte Allah için kendi canını feda etmekten daha üstün bir şey bulur musun? Yani en üstün olan şey nedir? İnsan kendi canını ne yapması? Allah rızası için, Allah rızasını elde etmek için, Allah için ne yapması? Feda etmesidir. İşte diyor bu kadın zina etti. Evet, büyük bir suç işledi ama samimi bir şekilde ne yaptı? Tövbe etti ve gelip suçunu ne yaptı? İtiraf etti ve haddin kendisinin üzerine bu cezanın uygulanmasını ne yaptı? Peygamberimizden istedi. Onun tövbesi samimi olduğundan dolayı ve bizzat Peygamberimiz ne yapıyor? Onun cenaze namazını kılıyor ve tövbesi diyor o kendi canını, çünkü Allah'ın rızasını kazanmak için yine kıyamet gününde hüsrana uğramamak için, Allah'ın gazabına uğranmamak için, Allah'ın rızasını elde etmek için bile bile gelip suçunu itiraf ediyor ve canını Allah için ne yapıyor? Feda ediyor. Ve bundan dolayı diyor ki onun bu tövbesi, bu samimi tövbesi 70 kişi arasında ne yapsa, taksim edilirse hepsine ne olur? Yeterli olur. Bu hadisten bize verilen mesaj nedir? Bir kişi suç işlediğinde o suçluya karşı yine ne yapmamız gerekir? Şefkatli, merhametli olmamız gerekir. İkincisi, bir kişi hangi suçu işlemişse işlesin, nedir? Allah'ın rahmeti, merhameti nedir? Geniştir. Rahmet kapısı, tövbe kapısı nedir? Açıktır. Samimi bir şekilde tövbe edildiğinde, Allah'a yöneldiğinde tövbesi ne olur? Kabul olunur. Ravahu Müslim, İmam Müslim bu hadisi ne yapmış? Rivayet etmiş. Ve an İbni Abbasin ve Enes bin Malik'in radıyallahu anhuma, diyor İbn Abbas ve Enes bin Malik'te ne yapılmış? Rivayet edilmiş. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Lev enne li ibni Adem'e vadiyen min zehebin, eğer diyor insanın diyor bir altın dolu vadisi varsa, yani bir altın vadisi varsa, ahabbe en yekune lehu vadiyani, iki altın vadi, yani altından iki vadi olmasını ne yapar? İster. Yani ister ki bu altın dolu vadisi ne olsun? İki tane olsun.
Velen yemle efâhu illa turabu diyor, onun ağzını topraktan bir şey de, topraktan başka bir şey de ne yapmaz? Doldurmaz. Yani maksat nedir? İnsan çok hırslıdır, aç gözlüdür. Sürekli ne yapar? İster. Daha fazlasını ister. Bir araba ise iki araba ister. İki araba oldu mu üç ister. Bir evse iki ev ister. İki ev olduğunda üç ev. Yani sürekli ne yapar? Hayatta olduğu müddetçe sürekli ne yapar? Daha fazlasını ister. Ama bu isteğini dizginleyen nedir? Ölümdür. Yani ölüm ancak onun o azgınlığını, o hırsını, tamahkarını ne yapar? Keser. Yani kişi gerçekten de yaşlansa bile, yatalakta olsa bile sürekli insan ne yapıyor? İster. Daha fazlasını ne yapar? İster. Ama insan diyor topraktan başka bir şey insanın ağzını ne yapmaz? Doldurmaz. Yani ölüm olduğunda artık o hırslar ne yapar? Biter. Ve yetubullahu ala men tâbe, ama diyor tövbe edenin tövbesini ne yapar? Allah kabul eder. Yani bu kadar hırslı olmasına rağmen, aç gözlü olmasına rağmen tövbe ederse, samimi bir şekilde tövbe ettiğinde Allah onun tövbesini ne yapar? Kabul eder. Muttefakun aleyh, bu hadis nedir? Muttefakun aleyhtir. Yani hem İmam Buhari hem İmam Müslim bunu ne yapmış? Rivayet etmiş. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiş. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Diyor ki yedhakullahu, Allah güler. İlâ raculeyni, iki adama ne yapar? Güler. Yani buradaki gülmekten maksat yani iki adama ne yapar? Rahmet eder, merhamet eder. O iki adam diyor yaktulu ahaduhumal ahara, biri diğerini ne yapmış? Öldürmüş. Yedhulanil cennete, ikisi de ne yapıyor? Cennete giriyor. Yani bir kişi bir kişiyi başka birisini öldürüp ve ikisi de diyor ne yapıyor? Cennette girip, yani cennette giren bu iki kişiye ne yapıyor? Allah diyor gülüyor. Yani ikisine tabii ki de merhamet ediyor. Bu nasıl oluyor bu durum? Diyor ki yukatilu hâzâ fî sebîlillah. Diyor bir işte diyor bu adam Allah yolunda ne yapıyor? Savaşıyor, mücadele ediyor. Feyuktelu ve ne yapıyor? Öldürülüyor. Yani şehit ediliyor Allah yolunda. Sümme sonra yetubullahu alel katili. Daha sonra katil tövbe edip Allah da onun tövbesini ne yapıyor? Kabul ediyor. Feyuslimu ve o katil Müslüman oluyor. Feyüsteşhedü ve Allah yolunda da ne yapıyor? Şehit ediliyor. Yani bu mesela örneğin Halid bin Velid mesela Bedir Savaşı'nda daha ne olmamış? Müslüman olmamış. Uhud Savaşı'nda aynı şekilde daha Müslüman olmamış. Ama daha sonra Müslüman olduktan sonra nice samimi şekilde tövbe etti, Müslüman olduktan sonra nice zaferler ne yapmış? Elde etmiş.
Yani bir kişi bir kişiyi öldürdüğünde diyor ve zaten maktul diyor Allah yolunda mücadele edip şehit olduğundan dolayı zaten cennete giriyor. Allah'ın rızasını kazanıyor. Diğer katil de tövbe edip o da tekrar Müslüman olup ve Allah yolunda diyor o da ne yapıyor? Şehit ediliyor. Bu her ikisi cennette ne yapıyorlar? Karşılaşıyorlar. Yani her ikisi de cennette girip karşılaşıyorlar ve bu iki kişiye de ne yapıyor? Diyor Allah gülüyor. Yani nedir? İkisine de ne yapıyor? Rahmet edip cennetiyle ne yapıyor? Müjdelendiriyor. Yani cennetiyle onları ne yapıyor? Mükafatlandırıyor. Muttefakun aleyh, bu hadis aynı şekilde muttefakun aleyhtir. Yani İmam-ı Buhari ve Müslim ne yapmış? Rivayet etmiş. Yani tövbe ile ilgili okuduğumuz hadisler demek ki insan ne kadar hangi suçu işlemişse işlesin, o suç ne kadar büyük olursa olsun fark etmez. Yeter ki insan ne yapsa, Allah'a yönelse, yaptığı kötülüklerden, günahlardan dolayı tövbe etse samimi bir şekilde ve tekrarlatmasa, o yaptığı suçları, günahları tekrarlatmasa, samimi bir şekilde Allah'a yönelip tövbe ettiğinde Allah onun tövbesini yapar, kabul eder ve onu merhametiyle onu ne yapar? Merhametiyle muamele eder, rahmetiyle onu ne yapar? Kuşatır. Allah-u Teala razı olduğu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller bizlere nasip eylesin. Tövbesi makbul olanlardan bizleri eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.